Bildiğini sanıyordun. Dünya adaletsiz ve zalim bir yer. Artık daha fazlasını istemiyorum. Seni uzun süredir izliyordum. Her işe burnunu soktuğunu söylüyorlar ama ben sadece merak görüyorum. Bazıları sana dikkatsiz diyor. Bense korkusuz diyorum. Bazılarının sende gördüğü cehalette ben sadece cesaret görüyorum. Sana sinsi ve aceleci diyorlar ama aslında iş çözücüden başka bir şey değil. Neden buradasın? Banka için. En büyüğü için. Çalınanların hepsini geri alacağız. Ve bu senin şu ana kadar katıldığın en büyük soygun olacak. Bermuda planına hazır.
Seppellirim lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. Gorilla.